Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere bin beş yüz belki iki bin tane çeşit dübellerim, şeylerimiz var, silikonlarımız var. Bu silikonlar ne işe yarar? İşte, e, hangileri daha etkilidir? Bunları konuşacağız. Bunun için Faruk Ustam yanımda. Ee, bunlarla daha çok içli dışlı oluyor. Bunları kullanıyor. Ustam, e, bize anlatır mısın? Yani bir sürü silikon var, beyazı var, siyahı var, işte grisi var. Yani ne işe yarar?
Şimdi azizim, e, bu şeffaf silikon genelde duşakabinlerin etrafında kullanılıyor. İçinde gördüğünüz gibi beyaz, şeffaf.
Evet. Evet. Şeffaf.
Duşakabinin etrafında kullanılıyor. İç mekanlarda kullanılıyor.
Hı hı.
Dış mekanlarda çok fazla kullanılmıyor. İşte camlar falan etrafına falan çekiliyor ama bu zamanla e, güneşi gördüğü zaman kavruluyor ve çıkıyor.
Evet. Hı hı. Anladım.
Ha, bu genelde duşakabin veyahut da işte e, yerde kullanılıyor.
Anladım. İç mekan yani.
İç mekanda kullanılan silikonlar.
Evet.
Bu e, siyah silikon gördüğünüz gibi dışı metal.
Evet.
E, Dyson'un.
Hı hı.
Şurada altta kapağı var.
Evet.
Kapağını böyle açtıktan sonra çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Korumalı aynı zamanda.
Evet.
Bu siyah silikonlar da e, camlarda, dış mekanların camlarında kullanılır.
Bu biraz daha profesyonel gibi yani.
Bu biraz daha profesyonel. Tabii ki bu biraz daha profesyonel.
Evet.
E, genelde iç mekanda da kullanılabiliyor, tercih edilebiliyor.
Hı hı.
Çünkü e, bu e, buna göre biraz daha dayanıklı dış mekana göre.
Evet. Yani çatlama olayı oluyor mu peki bunda?
Ama bu yok, bunda çatlama olayı kesinlikle olmuyor. Olmazsa e, garanti zaten biziz.
Hı hı.
Ve e, bunu e, güneşin altında, yağmurun geldiği yerde, suyun aktığı yere herhangi bir şekilde rahatlıkla çekebilirsiniz.
Evet.
Ama yüzey kuru ve temiz olacak.
Anladım.
Önce tinerle silinecek. Uygulama şekli böyle.
Hı hı. Evet.
Bu yine e, siyah silikonun çekomastiği.
Evet. Evet.
Bu da e, P V C pencerelerin kenarlarına çekiliyor.
Evet.
Yanlarına, etraflarına çekiliyor. Yine aynı şekilde kullanım şekli aynı.
Hı hı.
Bu da e, dışarıya, dış mekana kullanılmaz. Ama ancak camın etrafında kullanılabilir.
Anladım.
İşte yağmur suyu falan, rüzgar gelmesin diye camlardan.
Bize yani soğuk gelmesin büyük.
Soğuk gelmesin diye.
Evet.
Bu e, kimyasal silikon, e, bunu önce beton deldikten sonra kimyasal silikon, şuradan kapağı var.
Evet.
Bunun özel aparatı var. <clears throat> Bunu taktıktan sonra güzel bir şekilde beton içine sıkıp ondan sonra dübeli çakıp <clears throat> üç dört saat bekledikten sonra dübeli çok rahat bir şekilde tutabilir veya da sertleştiriyor veya e, bunu sıktıktan sonra direkt e, bağlayacağınız olduğunuz tiji veya demiri içine saplayabilirsiniz.
Evet. Yani sertleştiriyor yani. Evet.
Mesela e, attınız, bunu koyduğunuz içine birkaç saat bekledikten sonra bunu çok rahat bir şekilde sıkabilirsiniz.
Anladım. Yani e, bu bizim sadece demirlerde, işte tijlerde falan, evet, kullandığımız şeyler yani.
Aynen demirlerde ve inşaat işlerinde kullandığımız şeyler. Ve e, bu çivi, bunlar arkadaşlar her gün e, şey atıyorum tablo, çerçeve, ondan sonra e, atıyorum seramik.
Evet. Hı hı. Evet.
Bunları yapıştırabilirsin. Hatta e, demir bile yapıştırabiliyor.
Hmm.
Adı üstünde çivi.
Yani soğuğa sıcağa karşı e, etkili mi?
Hmm.
Yani diyelim ki ben evime bir tane çerçeve astım. İşte Kışın doğalgazı yaktım, çok sıcak oldu veya işte çok soğuk oldu. Bunlar da etkileniyor mu peki?
Yok, bunlar etkilenmez. Bunlar yapıştığı yüzeyde kalır.
Yani yüzde yüz etkili diyorsun yani.
Tabii tabii yani düşmez. Düşme yapmaz. E, adı üstünde çivi, montaj çivisi.
Hı?
Ve e, atıyorum çok hassas bir işlerde.
Hı.
Normalde insanlar silikon kullanıyor ama silikon belli bir zaman sonra duvardan dolayı çekip düşüyor. Hatta sıvadan kopup geliyor.
Evet.
Ama bunda öyle bir şey olmaz. Problem yok.
Hı.
Bu çivi işte, bu çivi işte yani.
Tamam. Teşekkürler. Sağ olun. Ee, arkadaşlar e, Faruk ustamıza te- teşekkür ediyoruz. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.